C H P Genel Başkanı Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'ya bir soralım. Vatandaş sahi inanmıyor mu? Ee, bir anlamaya çalışalım ve muhalefet ne yapacak? Veli Ağbaba merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, şimdi sesinizi aldım.
Evet, hoş geldiniz. Siz de bugün bir basın açıklaması yaptınız saat on üçte. Sizin de e, iktidara e, ilişkin eleştirileriniz vardı, sürecin yönetimine ilişkin eleştirileriniz vardı. Tek tek onları soracağım. E, esnafın durumunu da, genç işsizlerin durumunu da soracağım ama şimdi sizden hemen önce C H P Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'un da eleştirileri vardı. Bir taraftan sosyal medyaya da baktım, tepkilere de e, baktım. E, sıraladı e, Sayın Özkoç eleştirilerini. Bu masala, yani Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın anlattığı masallara sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan inanıyor dedi. Bir taraftan da sarayın günlük harcamalarını daha önce sizinle de konuşmuştuk. E, toplum bunca yoksullukla e, mücadele ederken ve bir masal var ve bir kişi inanıyor derken e, Özkoç, siz gerçekten e, halk arasında da fazlaca dolaşan bir e, vekil olarak bunun böyle olduğuna inanıyor musunuz? Toplumda gerçekten karşılığının bittiğine inanıyor musunuz? Yani bu gerçekler halka anlatılabiliyor mu?
Şimdi tabii e, Türkiye'de yeni bir düzen e, ortada. Daha önce bugün basın toplantısında söyledim. Eskiden bir esnaf, seyyar satıcı veya bir e, yazar kasa fırlatabiliyordu veya tepkisini ortaya koyabiliyordu. Eskiden hatırlayalım iki bin birli yıllarda veya doksanlı yıllarda demokratik kitle örgütleri, esnaf odaları seslerini çıkarabiliyordu, konuşabiliyordu. Bunun altını çizmek lazım. Artık öyle bir düzen yok. Esnaf odaları veya diğer bazı odalar artık muhalefetle bile görüntü veremiyor, vermekten korkuyor, çekiniyor. Dolayısıyla aslında bir iki gündem var. Bir, e, halkın yaşadığı, insanların yaşadığı gerçek gündem. Bir de akşam televizyonlardan izlediğimiz e, havuz medyasının e, yansıtmış olduğu düzen. Orada yani hem Sayın Berat Albayrak'ın veya Sayın Cumhurbaşkanı'nın anlatmış olduğu e, düzende, yaşamda Türkiye güllük gülistanlık, Türkiye çağ atlıyor, büyüyor, V tipi büyümeye geçiyor gibi masallarla uyutulmaya çalışılıyor. Ama gerçek yaşama baktığımız zaman esnafın kan ağladığını, insanların ev, evine ekmek götürmekten e, daha zor günler geçirdiğini görüyoruz. Hatta bugün bir esnaf, biz ilk kez dedi, daha önce çevremize fakir fukaraya yardım ederken ilk kez bu dönemde yardım paketlerine muhtaç kaldık dedi. Dolayısıyla benim bence esnaf bunu görüyor, sokaktaki insan bunu görüyor. Ama bu tür e, gerçek gündem yerine Türkiye farklı tartışmaların içine çekilmeye çalışılıyor. Tabii ki esnafın durumu kötü. Bakın şimdi bunu kırta, yirmi bin tane kırtasiye esnaf var. Bunların Türkiye'nin gerçek gündeminden habersiz olması mümkün mü? Mümkün değil. Veya iki yüz bin tane okul servisi çalışanı var. Bunlar kontak kapatmış durumda. Ya da üç yüz bine yakın okul kantininde ekmek yiyen insan var. Ya bunlara ne anlatırsanız anlatın, bunların gündemi açlık, gündemi yoksulluk. Bugün Sokaktan geçimini sağlayan insanlarla basın toplantısı yaptık. Örneğin
Sayın Ağbaba, onu soracağım ama bir şeyi de sormak istiyorum. Ee, bu süreçte az önce nasıl bir sıkıntıyla karşı karşıya olduğunu anlattınız esnafın ama e, bu pandemi dönemi sadece bunu biraz daha arttırdı mı? Yoksa zaten gelen çok e, yoğun yaşanan bir krizin e, minik bir artışı mı olmuş oldu? Yani bu defa da çünkü sanki bir ekonomik tablo her şey iyiydi de bir pandemi süreci mi buna e, sebep oldu gibi de bir sonuç oluyor.
ya şöyle iki bin hatırlarsanız iki bin on sekiz Ağustos ayında başlayan bir süreçle karşı karşıyayız. Yani sadece pandemiden kaynaklanan bir sorunla da karşı karşıya değiliz. Tabii ki pandemi esnafın yükünü, sokaktaki insanın yükünü bir kat daha artırdı ama bu geçmişten gelen, geçmişten gelen iki bin on sekizden itibaren gözükmeye gözükmeye başlayan hissettiğimiz krizin devamı aslında. Yani kimse diyemez ki efendim bu on yedi Mart'ta veya on bir Mart'ta e, koronayla beraber ortaya çıkmış bir süreç diyemez. Çünkü Türkiye aslında bu süreci yıllar öncesinde yaşıyordu ama e, çeşitli nedenlerle hissetmiyordu. Bu ne, ne demek istiyorum? Türkiye yıllardan beri bir rant ekonomisiyle yönetiliyor. Ranttan kaynaklı büyüme, inşaattan kaynaklı büyümeyle karşı karşıyayız. Üret aslında bu çokça dile getirdik. Birileri anlamak istemedi. İthalata dayanan bir ekonomi, ranta dayanan bir ekonomi, üretimin yok edildiği bir ekonomiyle, ekonomide, ekonomide bugünleri pandemi olmasa da yaşayacaktık. Ama pandemi süreci bunu bir kez, bir kat daha artırdı. Şimdi ne demek istiyorum? Örneğin Türkiye'de yıllardan beri büyüyen kurumlara baktığımız zaman, büyüyen insanlara baktığımız zaman tamamen ranta, betona, emlağa yatırım yapan insanlar. Eskiden Türkiye'de zengin deyince akla fabrikatör gelirdi. Şimdi Türkiye'de zengin deyince akla müteahhit geliyor, A V M sahibi geliyor, rezidans sahibi geliyor. Dolayısıyla Türkiye rant, üretime dayalı bir ekonomi terk ederek bugüne geldi. Şimdi bakın Türkiye'nin ithal etmediği bir şey yok. Damat diyor ya, efendim biz e, dolarla mı maaş alıyoruz ki dolar bize etkilesin? Ama dolar dışında her şeyimizi, pardon, e, maaş dışında her şeyimizi dolarla e, alan bir ekonomiye sahip olduk. Dolayısıyla Türkiye son dönemin e, hem pandeminin hem de geçmiş dönemde uygulanan politikaların e, acısını çekiyor ve hissediyor. Bunu esnaf hissediyor, işsiz hissediyor. Bakın bugün Türkiye, e, belki onu da konuşuruz. Türkiye TÜİK verilerine göre en yüksek işsizlik oranını bugün yaşıyoruz. TÜİK'in kendi açıklamış olduğu rakamlara göre.
Evet, onu sorayım Sayın Ağbaba. on üç virgül dört olarak açıklandı e, TÜİK'te bir kez daha işsizlik.
Evet.
Siz de bugün bir basın toplantısı düzenlediniz ve hemen yanı başınızda da bir taraftan sokakta çalışanlar vardı, seyyar satıcılar vardı, bir taraftan esnaf vardı. E, açıklanan işsizlikle bir de sizin e, yaptığınız o açıklamada hemen yanı başınızda olan ve e, şikayetlerini, hayattaki zorluklarını anlatan esnafla da karşılaştırdığınızda TÜİK'in verilerini ne söylersiniz?
Şimdi bakın, e, Türkiye'de bizim e, gerçek işsiz sayımız on milyon yedi yüz kırk iki bin olarak açıklıyoruz. Geniş tanımlı işsiz sayısı. Türkiye'de iş bulma umudunu kaybetmiş milyonlarca insan var. Yani ne eğitimde ne istihdamda olmayan gençler var. Bugün açıklanan rakamlara göre her üç gençten biri iş arıyor. Eğitimden ve çalışmadan umudunu kesmeyen milyonlarca insan var. on bir milyona yakın ev kadını var, evde işsiz. Yani bu açıklanan rakamlar bile, bu açıklanan rakamlar bile Türkiye'nin gerçek anlamda işsizliğini ifade etmiyor. Bugün görüştüğümüz esnaflar, sokakta görüştüğümüz esnaflar hakikaten Türkiye yaşamış olduğu en büyük buhranı yaşıyor. Ee, Türkiye yaşamış olduğu en büyük krizlerden birini yaşıyor. Şimdi hem esnafa hem işsize baktığımız zaman da bunu görebiliyoruz. Bugün basın toplantısında söyledik. Örneğin biri diyor ki ya bana, bana aç, evde kal diyor. Ben evde kalırsam aç kalacağım diyor. Bir böyle bir kesim var ki kayıtsız. Yine bugün açıklanan rakamlara göre Türkiye ekonomisinin çalışanların yüzde otuz dördü, yüzde otuz beşi, neredeyse üçte birinden fazlası şu anda e, kayıt dışı çalışıyor. Yani bir kayıt dışı ekonomiyle karşı karşıya. Türkiye bir kayıt dışı ekonominin de e, yaşandığı bir ülke konumunda. Yani nereye elinizi atsanız aslında çöken bir ekonomiyle karşı karşıyayız. Şimdi işsizi öyle. Esnafı, bakın esnaf o, o ertelenen borçlar bu ay ödenecek. Bunu ödeyecek durumu yok, faiziyle ertelenmiş. Sanayici öyle. E, memuru öyle. İşçisi öyle, işçisi öyle. Yine Türkiye'de bu dönemde otuz dokuz T L'ye mahkum edilmiş bir yığın emekçi var. Türkiye maalesef açıklanan rakamlarla gösterilen, e, televizyonda gösterilen tablolarla farklı bir Türkiye ile karşı karşıyayız. O nedenle Türkiye bu konuda önlem alamazsa, Türkiye bu konuda tedbir alamazsa önemli bir çöküşü yaşayacak gibi gözüküyor.
Peki nasıl alacak Sayın Ağbaba? Sizin e, öneriniz ne? Siz nasıl e, bundan sonraki süreci e, yöneteceksiniz? Şimdi iktidar sizin anlattığınız tüm bu e, gerekçelerden kendi açıklamalarında daha uzak olduğunu görüyoruz. Yani bizim tablomuzla, bizim anlattığımız tablolarla, siyasetçilerin anlattığı tablolarla e, Ankara'daki gündem daha başka, daha farklı, daha başka bir e, hayat var. Siz bunu nasıl somut olarak ortaya koyacaksınız?
Ya bakın, bir tarafta geçilmeyen köprüye ödenen bir milyar yedi yüz elli milyar lira, bir tarafta hala garantili ücretler, dolar bazlı ödenen ücretler, hala devam eden israf ekonomisi, bir tarafta sokaktan aç insanlar. Siz bu süreci e, halka güven verebilirseniz, Türkiye'de hukuku egemen kılabilirseniz bu süreç atlatılabilir. Türkiye neredeyse bakın e, açıklanan rakamlara göre her bir doların artmasında, bir kuruş artmasında milyarlarca dolar Türkiye dış borcu artmış durumda. Dış borcun dış borçta e, dolarla borçlusun. Kendi vatandaşına dolarla borçlusun. Ekonomide üretemeyecek bir noktaya gelmişsin. Bakın tarımda üretemeyecek noktaya gelmişsin. Sanayide üretemeyecek noktaya gelmişsin. Bunları aşmamız mümkün değil. Dolayısıyla Türkiye'de yapacağı şey şu: üretime dayalı bir ekonomik modeli Mutlaka Türkiye'ye uygulamak ve halka güven verecek, insanlara güven verecek bir ekonomik modeli uygulamak. Şimdi e, tek adam yönetimiyle yönetiliyoruz. Acaba a, acaba e, tek adam yönetiminin getirdiğini iki yılda e, iki bin on sekizden beri, beri bu yana gördük. Türkiye'nin mutlaka güven veren bir ekonomik modele ihtiyacı var. Türkiye'nin mutlaka dünyaya, bakın dünyaya güven veren bir hukuk hukuk e, hukuka dayalı bir yönetime ihtiyacı var. Türkiye şu anda bir tarafta Libya'da, işte Doğu Akdeniz'de, ne bileyim Suriye'de e, bir çatışma içerisinde e, ve yalnızlığa itilmiş bir Türkiye. Diğer taraftan da ekonomisi küçülen bir ülke. Dünyaya güven vermediği sürece e, ekonomimizin büyümesi mümkün değil. Bir kez daha söyleyelim, üretime dayalı bir modele geçmediği sürece Türkiye'nin bu yükü kaldıracak durumu yok.
Ee, Sayın Ağbaba, az önce dediniz ki esnaf e, yardım ederken artık yardım kolisine muhtaç duruma düşmüş durumda. Vaziyet buyken bir taraftan da memleketimizde açılmaması gereken tartışma bir kez daha açıldı. Bir idam tartışması. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Geçtiğimiz günlerde yine bir program yapmıştık. O zaman da ben ifade etmiştim. E, hükümet ne zaman sıkışırsa yeni bir gündem maddesi bulmaya çalışıyor. Ya da olmayan bir gündem üzerinden tartışmaya yapmaya çalışıyor. Hatırlayalım, darbe tartışması yaşandı geçtiğimiz günlerde. İzmir'de e, ezan tartışması yaşandı. Farklı tartışmalar yaşandı. Şimdi sanki Türkiye'de bütün sorunların e, bitmiş, her şey güllük gülistanlık, idam tartışılıyor. İdam niye tartışıyor? Bakın idam niye tartışılıyor? Son altı ay otuz bir elli beş iş yeri kapatılmış. Sadece e, Haziran ayında yedi bin iki yüz yirmi iki esnaf kepenk kapatmış. Satılık iş yerleri ilanı geçen yıla göre yüzde yetmiş yedi artmış. Türkiye tarihin en büyük işsizliğini yaşıyor. Türkiye, hükümet ve iktidar veya Cumhur İttifakı bunların konuşulmasını istemiyor. Sanki bunların çözümü idammış gibi idamı konuşuyor. Onlar da biliyor ki idamı getirmeleri mümkün değil. İdamın meclise gelmesi mümkün değil. Gelse de çıkması mümkün değil. Türkiye eğer idamı getirirse sonuçları ortada. Ama bir suni tartışmayla bazen biz de bu suni tartışmaya katılıyoruz. Bir suni tartışmayla Türkiye'nin gündemi meşgul edilmeye çalışılıyor. Niye meşgul edilmeye çalışılıyor? Söylediğim sebepten. Esnafın durumu ortada, işsizin durumu ortada, çalışanın durumu ortada, tarımın durumu ortada, Türkiye'nin durumu ortada. Bu nedenle konuşacaklar tek şey bu tür suni tartışmalar ama bunlara da takılmamak gerektiğini düşünüyorum ben.
Ee, Sayın Ağbaba, şimdi e, ben bir taraftan şeytanın avukatlığını burada yapmak durumundayım. Sormam gerekir size.
Tabii
E, şimdi iktidar bunu yapıyor. E, siz, Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefetin tüm partilerini konuk ettiğimde de aynı şeyi soruyorum. Sıklıkla tüm bu gündem maddeleri için e, hep bir e, yeni bir gündem oluşturma ve Türkiye'nin can yakıcı sorunlarını tartışmama üzerine bir yeni gündem maddesi oluşturuluyorlar.
Peki ama geçmiş dönemlerimize, süreçlerimize baktığımızda neyi konuştur, konuşulursa da meclisten geçtiğini bir taraftan e, görüyoruz. Yani iktidar yarattığı gündemi ama mecliste de yasalaştırır e, hale geliyor. Böyle yaklaşmak o zaman bu bir suni gündem e, demek doğru mu? Öte taraftan da e, eskiden e, iktidar yeni bir gündem maddesi yaratırdı ve sadece onlar o gündemi iktidar belirlerdi. Yeni sistemde bu son zamanlardaki süreçte C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun da burada başarısı zannediyorum çok büyük. E, artık iktidar o oluşturduğu gündemi de çok fazla konuşturamaz hale de gelmiş e, durumda mı? Nasıl yaklaşıyorsunuz buna?
Şimdi bir yandan size hak veriyorum. Geçtiğimiz programda da aynı şeyi konuşmuştuk. Bir taraftan da size katılmıyorum. Şimdi iktidar zaman zaman gündem ortaya atıyor. Tartışılsın istiyor ama bunda başarılı olamıyor. Yani bu büyük bir alan. Bir de sizin söylediğiniz gibi bazen bir gündem getiriyor ortaya, hiç ortada yokken ve başarılı oluyor. Örneğin bu baro tartışmasını öyle değerlendirmek lazım. Yani baroların bölünmesi, çoklu baro sistemine geçilmesi, temsilde adaletin e, bozulması gibi anlamda meclise geldi ve geçti. Aslında burada bir suni madde gündem olarak da kabul etmemek lazım. E, bu dönemde örgütlü bütün yapılara saldıran bir iktidar var. Bunun sebebi de aslında ekonomik koşullar. Bunda haklısınız. Baro bir suni gündem değildi ama e, meclise geldi ve geçti. Orada e, bugün geldiğimiz noktada da o gündem değişikliğinin de aslında amaca uygun veya getirilenlerin amacına uygun olmadığını görüyoruz. Sonuçta bir baro bile kurulamadı. Diğer yönden e, burada e, aslında bizim e, savunduğumuz düşüncenin ben daha doğru olduğunu düşünüyorum. Türkiye e, hiç duymadığımız kadar suni gündemle son yıllarda meşgul oluyor. Örneğin geçen yıl ne konuşuyorduk yerel seçimlerden önce? B K tartışması konuşuyorduk. Ve ne konuşuyorduk? Evlere e, su faturalarının teröristlerin dağıtacağını konuşuyorduk. Yani ne konuşuyorduk? Zillet, millet vesaire konuşuyorduk. Bunların hiçbirinin, hiçbir gündemin değişik, bu gündeme yönelik e, çoğu A K P ve Cumhur İttifakı'nın değiştirmeye çalışan gündemin halk tarafından bir kıymet harbiyesi olmadığını gördük. Veya başka zaman olsaydı örneğin İzmir'deki, e, çok hatırlatmak da istemiyorum ama İzmir'de e, camilerde e, ezan yerine Çavbella marşları okundu. Şimdi sanki Diyanet'i biz yönetiyoruz. Sanki e, Diyanet'e o, müzik yani biz veriyormuşuz gibi e, İzmir suçlanmaya çalışıyor. Tuttu mu? Tutmadı vallahi. Kimse bunları ciddiye almadı. Yani kimse bu politikadan dolayı e, şey oy artmadı örneğin. E, Cumhur İttifakı'nın oy artmadı, hatta düştü. Şimdi biz e, tabii ki e, iktidarın gündemine bağlı kalmayacağız. E, Türkiye'nin gerçek gündemini konuşturmaya çalışacağız. Ger- gerçek gereken de odur. Yapılması gereken de odur. Ama bu sadece e, bu anlamda bizim iktidarın peşinde olduğumuzu da göstermez. Biz günlerden beri hem parti sözcülerimiz hem biraz önce işte Sayın Engin Özkoç, partimizdeki bütün yetkililer e, gerçek gündemi, gerçek gündemde Türkiye'yi e, gündeme getirmeye çalışıyoruz. Yani iktidarın da sadece kuyruğuna takılıp veya iktidarın getirmiş olduğu konularda tartışmıyoruz. Şimdi son günlerde bakın hem e, iktidar sözcülerinin söylediklerine neler konuşuluyor bir bakın. E, biz hiç ciddiye bile almıyoruz ve toplumda da bir e, önemli bir etkisi olduğunu düşünmüyoruz şu anda. E, takip ediyor musunuz bilmiyorum. İktidar sözcüleri son günlerde yine Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçlayan e, açıklamalar yapıyorlar.
Evet.
Türkiye bu gündemleri çoktan aştı. Artık onların da e, ciddiye alındı. Hatta bizim tarafımızdan da ciddiye alınıyor bazı konular. Biz de gülüp geçiyoruz onlara.
Sayın Ağbaba, e, dün e, Cumhuriyet Halk Partisi Partisi Sözcüsü Faik Öztrak'ın da kovid on dokuz testinin pozitif olduğunu duyduk. Şimdi salgınla mücadele var. Siz de e, sık sık dolaşıyorsunuz her yerde. Vekiller de dolaşmaya devam ediyorlar. E, bildiğiniz e, tekrar bu siyaset arasında da e, testleri pozitif çıkanlar var mı? Yani Ankara'da zaten durum kötüleşiyordu ama siz de her yerde dolaşıyorsunuz. Vekiller, siyasetçiler kendilerini nasıl koruyor? Siz koruyabiliyor musunuz?
Ya vallahi maalesef e, işte korunmaya çalış, çalışıyoruz. Olabildiğince korunmaya çalışıyoruz ama e, bi, bi, bizim benim söyleyeceğim şey şu burada. Bilim adamlarının söylemiş olduğu her şeye en başta siyasetçilerin uyması gerekiyor. En başta bizim uymamız gerekiyor. Tabii e, sevgili Faik abi, Onursal Adıgüzel gibi arkadaşlarımız e, Covid'e yakalandılar. Zaten toplumun ortalaması da e, gittikçe yükseliyor. Çemberde daralıyor gibi gözüküyor. Olabildiğince korunmaya çalışıyoruz. Genel merkezdeki tedbirlerimiz üst seviyede alındı. Ama biz de zaman zaman e, sokağa çıkmak zorundayız. Örneğin yarın e, Karaman Milletvekili İsmail Atakan Ünver'le birlikte, örgütümüzle birlikte ben e, Karaman Ermenek'te e, direnişte olan maden işçilerinin yanında olacağım. E, bir taraftan hayat devam ediyor ama bir taraftan da bu virüse karşı hep beraber mücadele etmemiz gerekiyor. Korunmamız gerekiyor. Şimdi bu, bu alanda da hakikaten ilk dönemde başarılı gibi gözüküyordu e, iktidar. E, ama e, ilk dönemiyle şimdiki döneme baktığımız zaman daha önce çevremizde çok korona vakasına yakalanmış insan duymuyorduk. Ama bugün hem kendi çevremde hem sosyal yaşamımda hem siyasi çevremde birçok insanın bu virüse e, bu virüse e, karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Hepimizin tedbirleri geçtiğimiz dönemden çok daha fazla e, almalıyız. Hepimiz çok daha dikkat etmeliyiz. Hiç olmazsa kendi çevremizi, kendi e, karşılaştığımız insanlar düşünme açısından da e, tedbir almalıyız. Ayrıca burada izin verirseniz bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
E, artık TÜİK, TÜİK e, rakamları, açıkladığı rakamlara e, Türkiye'de iktidara oy veren yüzde yetmişlik kesim bile inanmıyor. Ama maalesef bir gerçeğin altını çizelim ki e, Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu rakamlara da Sağlık Bakanı kendisi dahil hiç kimse inanmıyor. Türkiye'deki bu vakalar da aynı biraz önceki ekonomi göstergeleri gibi bir tarafta yoksulluğun azaldığı bir Türkiye, bir tarafta açlıktan kendini yakan Türkiye. Şimdi bir tarafta işte bin yedi yüzlü rakamlarda devam eden vaka sayısı ama diğer tarafta on binlerce insanın Covid'e yakalandığı bir dönemi e, yaşıyoruz.
Evet.
O nedenle hepimizin
Sayın Ağbaba, bir son dakikayı da vereyim. Ee, Bülent Arınç'ın da kovid on dokuz testi pozitif ve eşinin de testi pozitif çıkmış.
evet.
Arınç ailesi de ne yazık ki kovid on dokuz.
Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ama bu sürecin daha şeffaf, daha e, ciddi e, götürülmesi gerekiyor. Maalesef e, ikinci e, pandemi döneminde ve ikinci pik yapan dönemde, ikinci aşama mı denir, siz başka bir şey mi denir bilmiyorum. O konuda Türkiye son derece bir başarısız sınav vermeye devam ediyor.
Sizi bırakmadan dediniz ki yarın Ermenek'e gidiyorum. Geçtiğimiz hafta biz oradaki madencilerle de bir Skype bağlantısı yapmıştık. Bir bırakmadan onların da derdini söyleyebilir misiniz? Ermenek'te zaten hep maden kazalarıyla konuşur haldeydik. Oradaki emekçiler hakkı olanı istiyorlar. Yani neyi çalıştılarsa onun karşılığını istiyorlar.
Tamamen haklarını istiyorlar. Onların sorunlarını gündeme getirmek için, onlarla dayanışma içerisinde olmak için gidiyoruz. Genel Başkanımızın e, talimatıyla e, oraya gidiyoruz. Onlarla konuşacağız, onlarla buluşacağız. Biliyorsunuz e, Türkiye'nin e, Ermenek en yoksul bölgelerinden birisi. O geçtiğimiz yıllardaki o maden kazasındaki yaşanan görüntüler hala içimizde. Ve bu insanların e, emeklerinin karşılığını alamaması da hakikaten yani kendi hayatlarını riske atarak, kendi yaşamlarını, çocuklarının yaşamlarını riske atarak orada çalışıyorlar. Onların haklarını yanında olmak, onların da haklarını gündeme getirmek bizim boynumuzun borcu. Onlarla dayanışma içerisinde olmak için, onların sorunlarını Türkiye gündemine getirmek için yarın Ermenek'te olacağız.
Çok teşekkür ederim Sayın Ağbaba katıldığınız için, esnafın derdini anlattığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.